Herkese merhaba. Spor yapıyor olsanız da olmasanız da size çok faydalı olacak ve belki de boyun fıtığını önleyebilecek bir bilgi paylaşacağım sizinle. Şimdi arkadaşlar, omurga pozisyonu daima esastır. Spor yaparken de, işte harici yükleme yaparken de omurganıza, günlük hayatınızda da geriye kalan işte spor yapmadığınız 23 saat boyunca da omurga pozisyonu daima esas. Bunu unutmayın. Bu cep telefonlarının icadıyla ve çok sıklıkla kullanılmaya başlamasıyla boyun problemleri de paralel bir artış göstermiş. Bunun üzerine bir yazı okudum geçenlerde. Çok güzel bazı ölçümler ve tespitler yapmışlar. Bunu hemen sizinle paylaşacağım, lafı çok uzatmadan. Şimdi arkadaşlar, nötr durumdayken ben Cinali'yi çiziyorum buraya. İşte servikal dediğimiz boyunun şu kısmındaki açı doğalken dik duran bir insanda işte kafanın servikal bölgeye, boyun bölgesine uyguladığı baskı 3 aşağı 5 yukarı kafanın ağırlığı kadar, işte yaklaşık 5 kilogram. Bu kişi işte telefonunu tutmak için öne eğildiği zaman, diyelim ki 30 dereceye indiği zaman, nötr pozisyondan işte yaklaşık 30 dereceye indiği zaman, şurasının 30 derece olduğunu varsayalım. Bu ağırlık 20 kiloya çıkmış neredeyse. Tabii ki gün içinde biliyorsunuz sadece bu cep telefonu değil, işte bilgisayarınızı kullanırken de, yani ne bileyim günlük aktivitelerinizde de fark etmeden otururken veya ayaktayken boynumuzu sürekli 30 dereceye kesinlikle indiriyoruz ve bir süre, uzun bir süre orada tutuyoruz. Bu bir. İki, bu kişi daha da indirdiği zaman, yani 60 dereceye falan yaklaşık, bunu da görüyorum çok, şu kadar indirdiği zaman servikal bölgeye uygulanan baskı, açıyı biraz daha dramatize edelim şöyle. İşte burası 60 derece olsun. Baskı neredeyse 30 kilograma çıkmış arkadaşlar. 30 kilogram ne demek? İşte ufak bir çocuk kadar, neredeyse 5-6 yaşındaki bir çocuğun ağırlığı kadar. Onu boynunuza takıp sürekli gezdirdiğinizi düşünün. Bunda aslında şaşırtıcı bir şey yok. Bu bir fizik kuralı diye düşünün bunu. Neden? Sonuçta kafanız, omurganız biz dik durmak için dizayn edilmişiz değil mi? Sürekli olarak. Siz bunu eğdikçe, yani tahterevalli gibi düşünün. Bu eğdikçe tahterevallinin uzun kısmı daha da uzuyor ya da üzerine binen ağırlık daha da artıyor. Ve ne kadar eğilirse bunun dip kısmına, yani destek noktasına, yani buraya uygulanan baskı da artıyor. Şimdi size bir şey söyleyeyim. Bence bunu size ispatlayamam. Bu tamamen nicel bir gözlem ama doğru olduğuna çok çok yüksek ihtimalle eminim. Bu olay, yani 60 derecede boynu tutmak uzun bir süre, kaldı ki insan böyle 60 derece indirip kaldırmıyor. O bile egzersiz sayılır. Ne yapıyor insan telefonunu aldığı zaman? Başlıyor okumaya, değil mi?
Bu belki de gün içinde 2 saat, 3 saat sürüyor. Bu eylem bence birçok egzersizden çok daha tehlikeli. Yani harici ağırlık yaptığınız shoulder press, omuz press olsun veya ne bileyim herhangi harici bir ağırlıkla omurganızı alarak yaptığınız egzersizden çok daha tahribat verici. Neden? Hani hep söylüyoruz ya size, hipertrofinin kurallarından bir tanesi neydi? Gerilim altındaki süre. Biz orada ağırlık kaldırırken gerilim altındaki süreyi saniyelerle ölçüyoruz. Antrenmanınız 1 saatse bunun atıyorum belki de 20 dakikasında, 30 dakikasında aktif olarak, o bile yoktur ama öyle diyelim, gerilim altındasınız. Kaldı ki o 20-30 dakikada sadece bir pozisyon altında, gerilim altında değilsiniz. Aynı pozisyonda değilsiniz. Sürekli değiştiriyorsunuz. Başka açılardan, işte başka kas gruplarını geliştirmek için çalışıyorsunuz. Ama burada 2 saat, 3 saat boyunca aynı bölgeyi baskı altında yanlış formda tutuyorsunuz. Peki bu ne yapıyor? Birçok şey yapabiliyor. Bir, oradaki dokuyu, yani artık servikal bölgedeki hangi omurların arasındaki disk sıkışıyorsa, hangi disk en fazla yüklemeye altında kalıyorsa o bölgede inflamasyona yol açabiliyorsunuz. Ağrılara yol açabiliyorsunuz. O kısımdaki kaslarda belki problemlere yol açabiliyorsunuz. İlerleyen vakalarda bunun kronik olması, uzun zaman boyunca sürmesi durumunda da boyun fıtığına kadar, yani diskin olduğu yerden uzamaya, çıkmaya başlaması ve hatta omurilikteki sinire baskı yapması durumuna kadar gidebilen problemlere yol açıyor. O yüzden bundan kurtulmanın yolu var mı? Evet ve hayır. Ne yapacaksınız? Bir, tabii ki cep telefonundaki süreyi kısıtlayacaksınız. İki, cep telefonunuzu tutarken kendi pozisyonunuzdan, omurganızın pozisyonundan haberdar olun. Yani şu şekilde tutmayın. Ne yapacaksınız? Omuzlar aşağıda ve geride, dışa doğru rotasyon. Telefonunuzu mümkün olduğunca yüksek tutun. Mümkünse dirseklerinizin altına bir destek koyun. Eğer oturuyorsanız masanıza koyun. Ayaktaysanız ne bileyim şu şekilde tutmayı deneyin. Mümkün olduğunca göz hizasında tutmaya çalışın telefonunuzu. Eğer aşağıdaysa kafanızı indirmeyin. Kafanızı dik tutup gözlerinizi aşağıya doğru bakarak hizalandırın. Önceden dediğim gibi bu sadece cep telefonu meselesi değil. Özellikle işte çalışıyorsanız 8 saat, 10 saat masada oturarak bilgisayar için de aynı şey geçerli. Eğer siz buradaysanız, bilgisayar monitörünüz aşağıdaysa kaçınılmaz olarak şu pozisyonlardan bir tanesine yakalanacaksınız. Peki ne yapabilirsiniz? Koltuğunuzu ayarlayamıyorsanız eğer bilgisayarınızın, ekranınızın altına işte ne bileyim karton kutu, kitap, yükselti ne bulabiliyorsanız onu koyun. Ekranınızı yükseltin ve boynunuzun bu nötr pozisyona yakın olmasına dikkat edin. Çok önemli arkadaşlar.
Omurga sadece dediğim gibi omurganın açısının bozulması sadece sağlık sorunları çıkartmaz. Yani çıkartmakla kalmaz. Performansınızı da birebir etkiler. İşte egzersiz sırasında da o işte kafanızı ileri geriye, ne bileyim belinizi ileri geriye büküyorsanız, bu doğal açıları kaybediyorsanız kaldırabileceğiniz ağırlıkta, maksimum ağırlıkta düşecektir. Bu da ayrıca ne demek? Hipertrofi alabileceğiniz antrenmandan kas gelişim miktarı, kasları uyarabilme miktarınızı da negatif olarak etkileyecektir. Umarız faydalı olmuştur. Herkese iyi sporlar.